İyi günler değerli çocuklar. Biliyorsunuz Eokul Bilgilendirme Sistemi, Veli Bilgilendirme Sistemi artık notlarınızı görmek için Edevlet şifresi istiyor. Birçok öğrenciden bununla ilgili talep geldi. Hocam biz e-okula giremiyoruz, nasıl yapacağız diye. Öncelikle bu öğrenci listesinde kendi isminiz vardır mutlaka. Üzerine sola doğru kaydırırsanız öğrenciyi silebilirsiniz arkadaşlar. Sola doğru kaydırıp silin. Sildiyseniz sağ taraftaki şu artı, aşağıda sağ tarafta olan artı ve mavi olan kutucuğa tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar anne babanızın Edevlet şifresini buraya gireceğiz. Kimliğimi şimdi doğrulaya tıklıyoruz. Buraya annenizin ya da babanızın TC kimlik numarası, Edevlet şifresini girmeniz lazım. Ben şimdi gireceğim. Daha sonra çocuklar veli bilgilendirme sistemine bağlan yazıyor. Velinizin öğrencileri, yani sizin isminiz görünüyor. Sol tarafta öğrenci numaranız ve veli bilgilendirme sistemine bağlan kısmına sadece tıklıyoruz. İşlemimiz sadece bu kadar basit. Tamama tıklıyoruz. Ve artık e-okulda engelli olmuş oluyorsunuz. E-okula eklenmiş oluyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.